Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Ayşe Bağcı. Kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere e, tekit emirlerdeki tekitlerde nunu muhaffefe yani hafifletilmiş nunun e, emirlerde nasıl yapıldığını anlatacağım inşallah. E, şimdi emri gayip dediğim zaman karşımdaki görmediğim kişiye emir vermektir. Bu iki tane parmağımda gayip ve gaybe parmağımdaki verilen karşımdaki görmediğim kişiye emir vermektir. Bunu nasıl yapıyorduk? Müzare fiilin başına bir e, şey, kesralı bir li, lam, lam harfi getiriyorduk ve sonunu ne yapıyorduk? Sakinliyorduk. Tesniyelerde ve cemilerdeki nunlarda düşüyordu. Müennes nunları hariç arkadaşlar. Şimdi burada liyen sur. Bakın liyen sur e, bu karşımdaki görmediğim kişiye emir vermektir. Bunun anlamı ne oldu? Yardım etsin. Karşımda görmediğim kişiye emir vermek yardım etsin oldu. Buna hemen bir hafifletilmiş nun getirdiğimiz zaman tekit nunu yani şuradaki hafifletilmiş nun, hafifletilmiş nun dediğim zaman yani bunun şeddesi olmayan sakin olan nuna hafifletilmiş nun oluyor. Yani nunu muhaffefe oluyor arkadaşlar. Şimdi bunu eklediğim zaman bu e, emri gaibe bu nunu eklediğim zaman ne oluyor bunun anlamı? Bu tekit nunu eklediğim zaman liyen sur, bakın li liyen suran oluyor. Bakın arkadaşlar buradaki sakini ne yapıyoruz? İki sakin yan yana gelmez. Geçişinde ne yapıyoruz? Bunu fetala, fetayla buna geçiş yapıyoruz. Liyen suran oluyor. Anlamı ne oluyor o zaman? Elbette yardım etsin. Yani burada tekit var. Elbette yardım etsin anlamı veriliyor arkadaşlar. Şimdi hemen emre hazıra geçeyim aşağısında. Bu emirlerimizde tesniyeleri ve cemi erkeklerin e, çekimleri yoktur arkadaşlar. Sadece ne? E, cemi şey cemi erkekler yoktur. Cemi pardon cemi müennesler yoktur ve e, tesniyeleri de bu parmaklarımızın e, çekimleri yoktur arkadaşlar. Şimdi emre hazıra geçelim. Emre hazırımızda da emre hazır karşımızdaki olan kişiye emir vermektir. Emre hazır dediğim zaman karşımdaki kişiye olumlu emir vermektir arkadaşlar. Şimdi unsur dediğim zaman yardım et. Unsuru nasıl buluyorduk biz? Müzarenin müzare harfini kaldırıyorduk. Orta harfin harekesini damme ise damme, fetha ve kesra koyuyorsak, koyuyorsak e, kesra koyuyorduk. Yani fetha ile fethalanma emirlerimizde yoktu. E, hemen bir e, elif getirip onun harekesini orta harfin harekesiyle oluşturuyorduk arkadaşlar. Şimdi burada unsur dediğim zaman yardım et. Emirlerde yine bunun da e, cemilerinde ve tesniyelerdeki nunlar düşüyordu. Müennes nunları hariç arkadaşlar. Şimdi unsur dediğim zaman hemen buna bir tekit nunu eklediğimde unsur yardım et, tekit nunu eklediğimde Burada nasıl oluyor? Unsuran. Yine buradaki sakin yerine hemen ne yapıyoruz? Bir feta getiriyoruz. Unsuran oluyor. Elbette yardım et diye bunu tekitlemiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi parmaklarımızdaki çekimlerimizi görelim. Bakın burada parmaklarımızda yine e, olmayan parmaklarımızı ben hemen e, kırmızıyla çarpı koydum. Şuradan başlayalım. Müfret parmağımız, yani şu iki parmağım gayip parmağı, şu iki de muhatap parmağı. Gayip dediğim zaman şu iki gaybin emir emri gayip, emri hazır dediğim zaman da şu iki karşımdaki olan e, kişilerin emirleri geliyor aklımıza. Liyen suran. Bakın liyen suran, elbette o yardım etsin. Tesniyeleri yok arkadaşlar bunların. Hemen cemi erkeğe geçiyorum. Liyen surun. Bakın arkadaşlar burada ne yaptım? Fetayla yaptım geçişimi. Liyen suran. Bakın bunları buradan ayırt edeceğiz. Müfretlerde feta oluyor. Liyen suran. E, cemilerde çünkü burada vav'ın düşmesi bunun e, damme getiriyor buraya. Liyen surun. Burada da elbette onlar yardım etsinler oluyor arkadaşlar. Tesniyesi yok yine. Hemen e, müfret e, gaybe parmağıma geçtim. Yani bayan parmağım. Liten suran. Elbette o bayan yardım etsin. Bunun hem tesniyesi hem de cemisi yoktur arkadaşlar. E, hemen e, hazır parmağıma geçtim. Hazır parmağımda neydi? Un su. Bakın un su, pardon burası damme olacak. Un su ran oldu. Elbette sen yardım et. Bakın karşındaki gördüğüm kişiye ne yapıyorum? Şiddetli emir veriyorum. Elbette sen yardım et. E, bunun tesniyesi yok. Hemen ne yapıyorum? Cemisine geçiyorum. Cemisinde ne oluyor? Un surun. Yine bakın geçerken nasıl geçiyorum ben? E, dammeyle, çünkü burada bunun vav vardı. Vav'ın olmayışı bunun damme getiriyor bunun sonuna arkadaşlar. Unsurun, elbette siz yardım ediniz. Elbette siz yardım ediniz. Hemen bayan parmağıma geçiyorum. Unsurin. Bakın burada ne geldi? Kesra geldi. Unsurin. Elbette sen yardım et. E, bayan parmağım bu da. Emri hazır iki parmağım. Emri gayip de iki parmağım arkadaşlar. Hemen şurada e, meçhulünü de geçelim. Meçhulü birçok yerde, birçok kitapta arkadaşlar verilmemiş. Anlamları biraz e, değişik oluyor meçhulü verirken. Şimdi hemen meçhulüne geçiyorum. Yine aynı şekilde müzari meçhulü gibi yapıyorum. Li yün saran. Bakın li yün saran, elbette yardım edilsin o.
Erkek parmağım, gayip parmağım, karşımdaki görmediğim tesniyeler bunlarda da yok. Li yün sarun hemen ne geldi? Dammeli geldi yine. Li yün saran elbette onlar yardım edilsinler. Tesniyesi hemen bayan parmağıma geçiyorum. Li tün saran elbette o bayan yardım edilsin. Kadın parmağım. Hemen ne yapıyorum? Parmak e, muhatap şey parmaklarıma geçiyorum. E, muhatap parmaklarımı geçiyorum. Bunda da yine hemen ne geliyor? Kesralı bir li geliyor. Lam harfi geliyor. Litün saran elbette yardım edilsen. Bakın erkek karşımdaki. E, bunun tesniyesi yok. Cemisine geçiyorum. Litün sarun elbette yardım edilsin siz. Edilin siz. Elbette siz yardım edilin. Bayan parmağıma geçiyorum. Litün sarin elbette yardım edilsen. Bunun tesniyesi de e, cemisi de yoktur arkadaşlar. Dersimiz burada sona ermiştir. Allah'a emanet olun.